Ya anne tamam, biliyorum kızgınsın. Ama Ali kimseye söylemeyin dedi. Yani yardım et dedi.
Sus Selin. Bak ben sizin bu başınıza buyruk davranışlarınızdan çok sıkıldım.
Özür dilerim.
Özür dileme. Özür dileyerek hiçbir yere varamazsın. Ya dün Haluk'a söylediklerin, bugün Ali'yi kalkıp buraya kaçırıyorsun. Selin ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ya sen Ali'nin ne durumda olduğunu görmüyor musun?
Sana ne? Sana ne? Ya sen niye üstüne vazife olmayan şeyleri burnunu sokuyorsun? Amcası var, halası var, annesi var. Sen kimsin?
Ya ben de onun
Ne? Sen onun nesisin? Nesisin sen onun?
arkadaşıyım, tamam mı? Arkadaşıyım. Ailesi umurumda bile değil.
Selin, sizin Ali ile aranızda bir şey mi var? Ali ile aranızda bir şey mi var?
O adamın Ali'ye yaptıklarının farkında değilsin sen. Ali o eve dönmeyecek, ben de dönmeyeceğim.
Konuyu değiştirme, sana bir şey sordum.
Değiştirmiyorum ne?
Senin Ali ile aranda bir şey mi var?
Ali benim arkadaşım.
Arkadaşsınız yani sadece.
Başka ne olacaktı ki?
Bilmiyorum Selin'cim, Nazlı'da gördük de ne olduğunu.
Ben Nazlı mıyım?
Pek güvenemiyorum size ben bu konularda da.
Anne, Ali'nin burada olduğunu lütfen kimseye söyleme.
Eve döneceksin sonra Selin.
Söylemeyeceksin, söz mü?
Tamam anladım Selin, anladım.